Merhaba arkadaşlar, çarpanlara ayırma ya da özdeşlikle ilgili bir sorumuz var diyebiliriz. Neymiş? X eşit değildir 3'e. Olmak üzere x'in küpü eksi 27 eşittir 0 olduğuna göre x kare artı 3x ifadesinin değeri neymiş? Onu soruyor. Evet, bakalım ne yaparız buradaki başta? Ben şurada x küpü 27 karşı tarafa atar. 3 üzeri 3 yazdığımda x buradan ne olur? 3 olur değil mi? Peki doğru mu? Hayır değil. Neden? Çünkü bakın x eşit değil 3 olmak üzere. O zaman bizim başka bir şey yapmamız lazım. Ben o zaman eksi 27 nasıl yazabiliyordum? 3 üzeri 3 olarak yazabiliyordum değil mi? Ben bunu şuna eşitleyebilir miyim? Şöyle bir formülümüz vardı. X eksi 3 çarpı x kare artı ikisinin çarpımı 3x artı ikincinin karesi yani 3'ün karesi şeklinde yazabilirim değil mi? Bakın burada ben burada x eksi 3'ü nedir? 0 eşitleyemiyorum değil mi? Bu bizim vermiş olduğu kurala aykırı değil mi? O zaman burası bu şekilde olamıyor. Yani buradan x eşittir 3 olamıyor değil mi? O zaman ben ne yapmam lazım? Çarpımın bu tarafını değil mi? 0 eşitlemem gerekiyor değil mi? Burayı 0 eşitlemem gerekiyor. O zaman şöyle yaparım. Burayı 0 eşitlersem x kare artı 3x artı 3'ün karesi 9 eşittir 0 dersem. 9'u karşı tarafa atarım. Nasıl geçer karşı tarafa? X olarak geçer değil mi? O zaman düzenlersem ne olur? X kare artı 3x eşittir ne olmuş oldu? Eksi 9 olur değil mi? Bizden ne istiyordu arkadaşlar? X kare artı 3x istiyordu değil mi? Bulduğumuz cevap neymiş? <laughs> X kare artı 3x neymiş cevabımız? Eksi 9'muş. Cevabımız eksi 9.